Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bedwars oynuyoruz. Yanımda Kral Oyuncu YTB ve Süper Ahmet var. Al kanka sen kapla.
Tamam kanka.
Şunu da hop. Şimdi yanlara gidelim. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. 1000 aboneye çok az kaldı. Ve 1000 abonede mükemmel bir şeyin çekilişini yapacağız. O yüzden yani abone olun. Kırmızı reis yolda. Şöyle bir gidelim. Şunu bir alın.
Ömer sende kaç elmas var?
Ben daha bir yere gitmedim. Ben bedi kapladım.
Ha. Ben normal sandığa koydum elmasları.
Tamam. Şurada iki tane var.
Oo.
Bize şey kırmızı mı geldi?
Kırmızı geliyordu. Ben de onu kestim. Tabi biraz arkalamış gibi oldu ama.
Neyse. Ben kırmızı oyalıyorum. Siz kazma alıp gelin.
Tamam. İki tane elmas yollamıştım. Onu ne yaptınız diyecektim ki.
Onu koydum ben.
Tamam.
Ya. Neyse. O keseriye.
Kanka ben kırmızılardayım.
Tamam. Ben şuradan bir sarılara gideceğim.
Kırdım.
Eyvallah. Şunlar beni fark etmemiş. Güzel.
Aga be 8 canı kaldı. Elmas yapayım.
Şöyle.
Ben Foro değil mi? Öldüren. Ben de onu öldüm de. Ben onu bir ara aşağı attım. Direkt attım. Direkt combo 3 oldu.
Sandığa fazla demiriniz varsa koysanıza.
Bir de
Neyse.
tamam. Bir de koruma geliştirsek olur. Elmaslara gidelim.
Korunmadan çok şey lazım.
Ben şu an kırmızılara,
İlk önce maden basın.
ben kırmızılar başımıza bela olmasın diye onlara gidiyorum.
Tamam.
Eleyebilirsem eleyeceğim birisini.
Ben 5 tane elmas getiriyorum Revşen.
Tamam.
Ha. Buradan.
Hadi. Ha, tamam.
Elmas yok içeride. Ha, ayrıldılar oyundan. Tamam. Ben diğer kırmızılarım.
Neden bu kadar geç kırıldı? Allah Allah. Aga be. Tam da ortaya gitmişler gariplerim. Gerçi bunlar zaten ortaya gitmişti. Doğru.
Düştüm.
Maviye gitmemiz gerek. Mavi zaten biziz.
Ben bize daha yakın gibi. Evet, yeşil bize.
Yeşil bizim çaprazımızda mı?
Lan yeter yeter.
Yeşil bizim kırmızı mı? Kırmızı bizim çapraz ya. Kırmızının da çaprazı.
Yeşil kaldı zaten tekçe. Yeşiller de zaten end şey kaplı.
Ömer ikimiz de demir set olalım. Sen zaten
Yeter lan yeter! Yeter!
tamam. Aa, demir set oluyorum tam da. Nereden oluyor? Hı. Azıcık bekleyeceğim. Şuradan evet.
Gel, gel şu çapraza gidelim.
Tamam, sıfır can. Hadi.
Öldürdün mü?
Hadi. Gel gel. Gel.
Ömer tamam oldu.
Tamamdır. Şimdi bende 5 tane zümrüt var. 8 oldu.
Şey,
Ben bir set invisibility alayım.
kırıyordum ya. Son anda adamların bir
Oğlum sesim bug'a girdi lan.
koruma basılı değil mi?
Bilmiyorum.
Şimdi şuradan
Evet. Bir sürü şeyim vardır ama altın gerekiyordur.
Ya demir var ya. Çıldıracağım.
Ömer şey yapsana. Gelsene. Buradan gelişe ki.
Şimdi arkadaşlar şuradan mı? Şöyle yapalım, tamam mı?
Bekliyorum seni.
Ortaya da bir yolumuz olsa.
Ya sıkıntı yok ya.
Bunlar zaten kıramaz.
Zaten kırmızıdan var. Adamlar direkt bize gelmez.
Arkadaşlar bunlar zaten kıramaz. Şunu bir içeyim.
Ömer gel. Heh.
Geldim şeydeyim.
Gördüm seni.
Buradayım. Bir TNT falan alak patlatak bunları.
Şimdi sen şey yapacaksın. Ben mi arkada durayım, sen mi arkada dur?
Buradan atladım şöyle.
Birimiz ateş topuyla adamların base'e gidecek.
Hop. Tamam.
Şunları şey yap.
Bekle kanka, ben şimdi ya şunu basarım.
Tamam, ateş topu.
Şunu basayım.
Şunu elesem. Hop. İkisi gitti.
Nice.
Üçüncü nerede? Kaçmış korkak.
Bekle kanka, geliyoruz. İkimiz de geliyoruz, bekle.
Ben eledim zaten ikisini.
Ana.
Ana aga be. Tamam. Onda zıplama vardı. Yoksa elerdim onu da.
X de.
İşte bu. Arkadaşlar evet, bugünlük videomuz bu kadar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yani 1000 abone olacağız arkadaşlar. Like atın, abone olun işte. Siz biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Hadi bakalım, görüşürüz.
Desteğinizi bekleriz.
Bay bay. 1000 abonede çok güzel bir şeyin çekilişi var. Bay bay.